Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere İstanbul'dan Atölye Stil'den sesleniyoruz. Ve kurucu ortaklarımız Sayın ve
Hülya Polat.
Derya Çelik.
ile birlikteyiz. Bakalım bize bu şirin mekan hakkında neler aktaracaklar. Merhabalar efendim.
Merhaba.
Burada gerçekten çok keyifli bir iş yapıyorsunuz bize. Tüm özel günlerimizde bizlerle olduğunuz için öncelikle teşekkür etmek istiyorum. Çünkü en iyiyi, en güzeli, en keyiflisini, en özelini bizlerle paylaşıyorsunuz. Ve bunun için tekrar tekrar teşekkür ederek soruyorum. Diyorum ki Atölye Stil kaç yılında doğdu ve hangi aşamaları kaydederek bugünlere geldi?
Atölye Stil bir yıl aşkın bir süredir faaliyet gösteriyoruz. Yani bir yıl aşkın bir süredir beraber, kardeşimle beraber çalışıyoruz.
Değil mi abla kardeş?
Evet, çok keyifli bir süreç.
<laughs>
Kızlarımızın doğum günlerinde planlayarak başladık bu işe. Hani farklı yeteneklerimizi bir araya getirerek bu işi daha profesyonel alana taşımaya karar verdik.
Sanıyorum çevreden gelen talepler de biraz sizi bu konuda yönlendirdi.
Evet, kesinlikle.
Değil mi? Konunun, komşunun özel günleri, akrabaların özel günlerine hizmet vermek derken dediniz bu neden tüm İstanbul olmasın? Değil mi? Bu şekilde sanıyorum bir ilerlemeyle bugünkü bu keyifli durumuna geldi.
Evet.
Gerçekten A'dan Z'ye bizlerle birliktesiniz. Yani su şişesinden bardağına, çikolatasından tokasına, balonundan örtüsüne, yani o kadar keyifli bir sunum var ki yani inşallah uzun yıllar boyunca bizlerle olursunuz, daha da yelpazeyi genişleterek. Ve ben tekrardan gene sormak istiyorum. Burada bir tek doğum günleri değil, nişanlar, düğünler işte ve biraz evvel paylaştığımız asker kurabiyeleri, değil mi? O konuyu biraz açar mıyız? Çok dikkatimi çekti. Nasıl gelişiyor bu?
Özel günlerde diyelim ki sevgililer günü ya da eşinin, nişanlısının askerde olduğu görüyorlar sitelerden, beğeniyorlar sitelerimizi falan.
O zaman hemen soruyoruz. Hangi siteden size ulaşıyoruz?
Atölyestil.com.
Ama girdiğimiz zaman bir tık kadar yakınız bütün Türkiye'ye galiba o zaman.
Şu an sitemiz yapım aşamasında. Facebook'tan da bizi takip edebilirler.
Elinize, yüreğinize, emeğinize sağlık diyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Sağlıcakla kalın.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, İstanbul'dan, Atölye Stil'den sizlere aktaracaklarımız bu kadar demiyoruz tabii ki. Bu keyifli sohbetten sonra, gerçekten muhteşem bu objelerden sonra artık organizasyon deyince yeni bir isim doğdu diyoruz. Atölye Stil, söz merkez stüdyolarında.